Bu süreçle alakalı neyi eksik yapıyoruz ya da neyi daha güzel yapıyoruz, onu büyüterek devam edelim. Bu noktada fikirlerini ifade edebilirler. Önceki ilçe başkanımız burada, ekibi burada. Onlar süreçle alakalı tecrübelerini aktarabilirler. Kurucularla yaptığımız toplantı hakikaten çok verimli geçti. Gerek kurucu ilçe başkanımızın gerek o dönemde görev alan arkadaşlarımız çok güzel fikirler ifade ettiler. Bugün de sizlerden bu konuda konuşmanızı istiyorum. 10 fikir ortaya çıkar, 2 tanesi belki bu sürecin kaderini etkileyen fikir olur. Bunun için lütfen söz alın ve fikirlerinizi hiç çekinmeden ifade edin diyorum. Ben bu toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yürüdüğümüz bu yolda bu gibi birlik ve beraberlik toplantıların bu işin bereketini arttırmasını diliyorum.
Için Arif Uğurlu. Her şey.
Hayırlı işler.
Belki her yerde sen varsın ya.
Pazarcı her pazarda var. Kolay gelsin efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Tamam işte gençlerin bütün desteği bize, genç ve abileri yola çıkmış değil mi? Ne yapıyorsun? Evet gençler, sizin burada olduğunuzu öğrendim, özellikle geldim. Kaçma, gel buraya. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Oylar hangi parti?
Abi Osman.
Sayın Çiçekçi. Herkes ikişer tane. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Facebook'la.
Gerek yollarımızla alakalı sıkıntı, gerek küçük sanayinin akşamları metruk bir hale bürünmesiyle alakalı sıkıntı. İnşallah bunlarla alakalı biz küçük sanayi sitemizin sıkıntılarının notlarını aldık.
Hayırlı olsun.
Var mı? Hadi. Tamam. Hadi. Bilmiyorum. İlçeye geçeriz.
Selam, hoş geldiniz. Buyurun, ben
Arif Uğurlu.
gördüm basından, memnun oldum.
Bilmiyorum. Adam başlayalım. Nasılsın, değil misiniz?
Tamam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Ne var ne yok?
Sağ olun, güzel olan. Nasılsınız? Sizi görünce daha iyi oluyor.
Ya Allah razı olsun. Selamun aleyküm.
Gel biraz sonra konuşalım.
Eline bak. Kolay gelsin. Saatler olsun.
Canavar gibiyim. Her tarafa yetişiyorum.
Saatler olsun abi.
Saatler olsun.
Tamam. Delikanlı diyor önemli değil. Kırılırsa zaten satarım çiçeği. Arif Uğurlu. Aleykümselam. Nasılsın, iyisin? Allah razı olsun. Genç evladına sahip çıkacaksın inşallah.
İnşallah, inşallah.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Remax'ın CEO'su. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Hangi köyden?
Buradan gittikten sonra giderim ne varsa.
Eyvallah. Hadi Allah'a benim yerim var. Aferin gelin. Kolay gelsin.
Sağ ol. Gene geldin mi? Hoş geldin.
Ya nereye gitsen sen var. Nasılsınız?